Ve Erzurum'dan Kars'tan baba evine ziyarete gelen kadın 9 kişiye virüs bulaştırdı. Kentte dün 54 olan koronavirüslü hasta sayısı ise 63'e yükseldi. Öte yandan 30 gündür koronavirüs vakasının görülmediği Artvin'de ise korkulan oldu. İlde yeni vakalar görülmeye başlandı.
Gizlice baba evine ziyarete gitti, 9 kişiye virüs bulaştırdı. Erzurum Valisi Okay Memiş, pandemi kurulu toplantısının ardından basın toplantısı düzenledi. Kentteki önlemler hakkında bilgi verdi.
500 bin nüfuslu kentte günde en az 300, 200-300 test yapıyoruz. Vaka sayısı 1-2 veya hiç çıkmıyor.
Vali Memiş, Kars'ta yaşayan bir kadının gizlice baba evine ziyarete gitmesinin ardından 9 kişide koronavirüs tespit edildiğini açıkladı.
Horasan'daki kendi köyüne geliyor, baba evine geliyor. Gelmesiyle beraber 9 pozitif vaka, kendisinde de vaka belirtileri çıktı. Şimdi o köyü biz karantina altına aldık.
Memiş, maskesiz sokağa çıkanları da uyardı.
Hiçbir şekilde hiçbir vatandaşımızın maskesiz sokağa çıkmasına müsaade etmiyoruz.
30 gündür koronavirüs vakasının görülmediği Artvin'de de yeni vakalar görülmeye başlandı. 4 kişinin test sonucu pozitif çıktı. 23 kişi de karantina altına alındı. 4 vatandaşın temasta bulunduğu kişilerse filyasyon taraması kapsamında belirlenmeye çalışılıyor. Süper Lig takımlarından BTC Türk Yeni Malatya Spor'da da biri futbolcu, 2 kişinin koronavirüs testinin pozitif çıktığı açıklandı.